Merhaba. Bugün, sizi İtalya'nın en ikonik yerlerinden biri olan Pisa Kulesi'nden biriyle tanıştırmak istiyorum. Başlayalım. VoiceOver anlatımı eşliğinde Pisa şehrinin pitoresk manzaralarına ve Pisa şehrinin bakışları ile başlayın. Pisa şehrinde, Pisa'nın Toskana bölgesinde, İtalya'nın Toskana bölgesinde yer almaktadır. Ünlü bir katedral kompleksin parçasıdır ve UNESCO Dünya Mirası Alanı olarak listelenmiştir. Ancak, kule kendine özgü eğim nedeniyle dünya çapında ün kazandı. Sesli anlatımlar aracılığıyla yaslanmış Pisa Kulesi hakkında tarihsel ve inşaat bilgilerini sağlayın. Pisa Kulesi'nin yapımı on ikinci yüzyılda başladı. İnşaat başladıktan hemen sonra, zeminin dengesiz olduğu, kulenin yaslanmasına neden olduğu anlaşıldı. İnşaat durduruldu ve yaklaşık yüz yıldır durdu. Daha sonra, inşaat devam etti ve mühendisler kuleyi ikonik yalınlarla tamamladı. VoiceOver anlatımı yoluyla eğilerek Pisa Kulesi'nin benzersiz mimarisi ve özellikleri hakkında ayrıntılı bilgi verin. Eğik Pisa Kulesi beyaz mermerden yapılmıştır ve yaklaşık elli altı metre yüksekliğindedir. Dış tarafta, karmaşık kolonlar ve kemerlerle yedi güzelce dekore edilmiş zeminlere sahiptir. Kule, ziyaretçilerin eğik yapısını yükseltmelerini sağlayan iki yüz doksan dört adımdan oluşan bir merdivenle erişilir. İzleyicileri, VoiceOver anlatımı ile kuleyi ziyaret etmeyi teşvik edin. Eğik Pisa Kulesi sadece eğim için ünlü değil, aynı zamanda panoramik manzaralıdır. Üstünden, Pisa şehrinin güzelliğine ve çevresindeki Toskana bölgesi hayran olabilirsiniz. Ayrıca kule çevreleyen yeşil alanlarda pikniğin tadını çıkarabilirsiniz. Tarihi Pisa Katedrali'ni ziyaret edin ve yakındaki müzeleri keşfedin. Pisa Kulesi'ne kısa bir giriş yaptığı sonucuna varan videoyu kapatma VoiceOver anlatımı ile sonuçlandırın. Mimari güzelliği ve ikonik yalın, her yıl binlerce turist çekmeye devam ediyor. Kendinizi İtalya'da bulursanız, Pisa'nın büyüleyici Eğik Kulesi'ni ziyaret etmeyi unutmayın.